Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Şöyle bir güzel esneyip rahatlamak için hadi hemen başlayalım. Bağlı açıda başlayacağız. Ayak tabanlarını önünde birleştir. İster yaklaştır, ister uzaklaştır kendinden, buradaki alanı sen belirle. Ve ayak bileklerinden veya ayak parmaklarından yakala. Omuzlarını önden geriye al ve dizlerini minik minik sallamaya başla. Dilersen kapa gözlerini de. Ve burnundan derin bir nefes al. Burnundan yavaşça ver. Tekrar al derin bir nefes. Yavaşça ver. Verdiğin nefesle beraber dizlerin hareketsiz kalsın. Şimdi al nefes, öne doğru gelirken dirseklerini bük ve sol dizinden sağ dizine doğru bir daire çizmeye başla. Göğsün ayaklarına yaklaşsın. Ve verdiğin nefesle beraber geriye gel, omurganı yuvarlarken daireni tamamla. Tekrar al nefes, öndesin. Ver nefes geride. Kendi temponda bu daireye devam et. Bunu tıpkı inek kedi pozu gibi düşünebilirsin. Omurgayı yavaş yavaş uyandıralım. Ve daireni ters yöne çizmeye başla. Öne geldiğinde omuzlar geride, geriye geldiğinde omurga iyice yuvarlansın. Hadi bir tur daha. Ve nefesini boşalttıktan sonra yavaşça omurganı dikleştir. Şimdi sol ayağını içeriye al, sağ ayağın önde olsun. Ben şöyle matımı uzunlamasına kullanacağım. Sen de istersen böyle gelebilirsin. İki ayağın da yerde, kalçanı da oturttun. El parmak uçlarını önüne al, omuzlarını önden geriye yuvarla ve yavaş yavaş ellerinle öne doğru yürü gelebildiğin noktaya kadar. Ve burada minik bir dalga hareketine başla. Nefesinle beraber bırak bedenin kendine salsın. Eğer tamamen kapanabiliyorsan alnını da yere bırakabilirsin. İster hareketli ister sabit. Kalçanı rahatlat ve bırak nefesin aksın.
Burada önemli olan tamamen kapanmak değil, pozu hissetmeye çalış her neredeysen. Ve hadi derin bir nefes daha al. Ve verdiğin nefesle beraber adım adım ellerinle geriye yürü. Omurganı dikleştir. Ve bacakların hizasını değiştirmek için sağ ayağını içeriye al, solu dışarıya. Ve bir kez daha el parmak uçların önünde omuzlarını aldın geriye. Göğsünle öne doğru, omuzlarla değil, göğsünle yere doğru yaklaşırken yine burada dalga hareketine başlayabilirsin. Bedenine açılması için zaman tanıyabilirsin. Daha yukarıda bile kalsan omuzlar mümkün olduğunca geride olsun. Hep göğsünle yere yaklaşmaya çalış. Bu şekilde hareketi iyice hissedeceksin. Eğer tamamen kapanabiliyorsan bırak alnını yere. Rahatlat kalçanı. Hadi şöyle bir iki nefes burada. Dolu dolu hakkını vererek pozun. Ve verdiğin nefesle beraber tekrar adım adım geriye doğru gel. Omurgan dikleşsin. Ve buradan masa pozuna gelmek için ellerinin dizlerinin üstüne gel. Dizlerin kalça genişliğinde açık, ellerin omuzlarının altında. Ve şimdi ellerini matının önüne doğru bir iki adım kadar yürüt ve dizlerini de bir iki adım kadar geriye al. Ve buradan kalçanı geriye doğru bastırırken göğsünü de yere doğru ağırlaştır. Eğer buluşabiliyorsa alnın yerle buluşsun. Eğer olmuyorsa daha yukarıda kal. Bu yavru köpek pozunu eğer çok rahatlatıcı bulmuyorsan belki burada bacaklarını geniş tutarak çocuk pozuna da gelebilirsin. Her nerede rahatsan, ne şekilde özellikle sırtında bir esneme hissediyorsan kendini oraya al. Pozları dilediğin gibi uyarla ve nefesini hatırla. Hadi derin bir nefes daha al. Yavaşça nefesini boşalt. Ve ellerinle tekrar dizlerinin üstüne gelmek için kendini geriye doğru al. Omurgan dikleşsin, acele etme. Ve buradan kalçanın üstüne gel. Şimdi matı genişlemesine kullanacağız. Sol bacağın içeride kalsın, sağ bacağını uzat. Sağ ayak parmaklarını kendine çek ve sırtını şöyle bir duvara yaslamışsın gibi omurgan dik, omuzların geride olsun. Eğer hamstring kaslarının uzunluğu çok el vermezse, esnekliğin el vermezse dizini bükülü tutabilmek için altını bir battaniyeyle, yastıkla destekleyebilirsin.
Sağ elini sağ alt bacağından ayak bileğine doğru kaydır ve burada tabii ki tutabiliyorsan ayağından tutabilirsin. Sırtını yasladığın duvarı hatırla. Al nefes, sol kolun yukarıya kalksın ve verdiğin nefesle sağa doğru uzan. Burada kendini öne bırakmamak için sol omzun geride, göğsün açık. Dizini bükülü tutabilirsin, yine hatırlatıyorum. Burada minik hareketler yapabilirsin. Yok eğer sabit kalmak daha iyi hissettiriyorsa sabit kalabilirsin. Başını kitleme, boynunu düşürme ve yukarıdaki kolun aktif olsun. İyice uza ve bunu bedeninin sol tarafında hisset. Sağ ayak parmaklarını da kendine çekmeye devam ediyorsun. Nefesini hatırla ve derin bir nefes daha al. Verdiğin nefesle beraber yavaşça ortala kendini. Şimdi bacakların hizasını değiştir. Sağ bacağı sağ ayağı içeriye al, solu uzat. Sol ayak parmaklarını çektin kendine, omurganı dikleştirdin. Hadi sol elin ayağına doğru kaymaya başlasın ve aldığın nefesle sağ kolun yukarıda, verdiğin nefesle sola doğru uza. Yine kendini öne bırakmamak için omzun geride, göğsün açık. Nefesine odaklan. İster hareketli dalga hareketiyle, ister sabit. Ne şekilde iyi hissediyorsan bırak bedeninin şimdi sağ tarafı tamamen açılsın. Başını boynunu kitleme. Al bir nefes daha. Ve verdiğin nefesle beraber yavaşça getir kendini ortaya. Şimdi buradan sırt üstü yere uzanacağız. Bırak kendini yere yerleş. Ve uzandıktan hemen sonra dizlerini bük, sarıl dizlerine, göğsüne çek. Omuzları rahatlattın. Al nefes. Yavaşça ver. Ve sağ dizine sarılmaya devam et. Sol bacağını uzat. Yere bırakabilirsin. Sağ dizini iyice çekmeye devam et. Burada iki bacağın da birbirinden uzaklaşsın. Nefesinle beraber nefesini tutmadan omuzlarını ve yüz kaslarını rahatlatarak dizini çekmeye devam ediyorsun. Ve al derin bir nefes. Şimdi verdiğin nefesle beraber dizini bedeninin soluna doğru bastır, sol elinden destek alarak ve sağ kolunu ileriye doğru uzat. Sanki bir şey yakalamak ister gibi bakışında sağ elinde olsun. Hadi derin bir nefes al, iyice uza burada, iyice bükül. Ve verdiğin nefesle beraber sırtını, kalçanı yere yerleştir. Ve sol dizini bükerek sol dizini göğsüne çekmeye başla. Şimdi sağ bacak uzun ve yerde. Omuzlar rahat. Hadi çek dizini birazcık daha. Nefesin de aksın.
Ve derin bir nefes daha. Şimdi verdiğin nefesle beraber dizini bedeninin sağına doğru yatır. Sol kolunu aç, bakışın sol eline gelsin aldığın nefesle. İyice uzağa kolunu yere bırakmadan o bükülmeyi, o çevrilmeyi, bükülme dedim demin yanlışlıkla, o çevrilmeyi hisset. Ve verdiğin nefesle beraber kendini sırt üstü yere bırak. Şimdi sol bacağın da uzasın. Kollarını al başının gerisine ve ayak parmak uçlarını da adeta bir balerin gibi uzarken ellerinle de geriye doğru uza. Şöyle bütün bedeninde hisset bu uzamayı. Derin bir nefes daha al. Ve verdiğin nefesle beraber kollarını da serbest bırak. Şöyle bir kal. Bütün ağırlığın yere aksın. Hiçbir şey tutma. Ve hazır hissettiğin zaman rahat bir oturuşa gelmek için önce dizlerini bük, kendini yana doğru yatır. Ve oradan elinden destek alarak kendini yavaşça yukarıya kaldır. Gözlerin kapalıysa gözlerini açmak için ona zaman tanı. Şöyle omurgan da dikleşsin. Ve hazır hissettiğin zaman pratiği sonlandırmak için al kollarını yukarıya. Nefesle beraber uza. Ve verdiğin nefesle avuçlarını birleştir. Baş parmakların iki kaşının ortasından kalbine doğru dökülsün. Bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Yorumlarını bekliyorum. Kalbimden kalbine gelsin. Namaste.